Hadi gel gel gel. Gel gir içeri. Hadi gel gel. Gel. Gel bakalım. Hadi geç. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Toprağa çiçeği çıkardım. Dediğim gibi iş kurmuştum. O işte siparişler vardı. Şimdi siparişleri size teslim edeceğim. Dedim teslim ederken bari bir video çekeyim hem de Topriş'i göstereyim. Gel kızım, gel bu tarafa gel gel. Gel bak arabayla gezeceğiz. Gel çabuk hadi. Arabayı çok seviyor ya. Motorcu abinin arabacı kızı. Gel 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 gel. Arabayla gezeceğiz gel. Hadi gel koş. Gel yanıma gel. Koş gel gideceğiz gel. Çabuk gel. Hadi gel bakalım gel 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 koş. Koş. <laughs> Suratına bak. Gel hadi gel. Gel buradan gidelim gel. Icardi görüşürüz Icardi. Benim lastikler inik büyük ihtimalle. Saçma sapan gidiyor motor. Yani bence inik. Şarkı durdu, şarkı çalmıyor. Ya da çalıyor galiba. Çalıyor. Şimdi siparişleri teslim ederiz. Oradan da lastikleri şişiririz.
Hacı bu kameralar ne kadar ya?
Sana 20.000 lira civarı.
Açıkta değil değil mi bak? Bunu paylaş.
Açık. Açık. <laughs> Paylaşır mıyım bilmiyorum ama açık.
Paylaş. Bakayım şuna. Hareket dönüyor mu kendi kendine? Yolda giderken.
Şu an arkada da lens var, önde de lens var.
360 mı?
Hem arkayı çekiyor hem önü çekiyor. İstediğin zaman programdan kendini döndürüyor.
Ben de diyorum bunlar nasıl tam olay mesela bir oluyor ya, döndürüyorlar.
<laughs> Aynen. Programdan döndürüyorsun onu işte.
Dedim kamera olayı direkt gördüm.
Aha.
Ne yapıyor?
Bu başkasının. Bunu da ben bastım.
Hepsini aynı basmışsın gibi.
Ne aynısı oğlum? <laughs> O beyaz bu siyah işte.
Kendi markam mı?
<laughs> Aha. Ben kaçıyorum, var mı isteğiniz?
Allah'a emanet.
Kardeşim görüşürüz. Görüşürüz.
Evet, ilk siparişimizi hallettik. Şimdi şeye gidelim. İkinci sipariş. Şimdi cikin. Cikin cikin cikin. Kardeşim ne yapıyorsun?
İyi Allah sana abi.
İyi ben de. Allah. He?
Geldim kapı.
Vallahi sonunda geldi. Normalde daha önce gelecekti. Ablam baskı yetiştiremediği için biraz uzun sürdü. Bakayım, evet bu senin. Buyur canım. Teşekkür ederim. Bereketini gör. Şey, işi varsa sonra da gelebilirim. Sıkıntı yok. Boş olduğu zaman da gelebilirim yani. Yaptıracaksa tişört mişört. Ya da ne istiyorsa bana söylesin, ben yapayım, size göndereyim. Eğer beğenirseniz ona göre basarız. Sadece isim mi istiyor? Mesela
Önlerde isimlerimiz yazacak.
kapı açık abi. Kapı açık. Kapı kapı. Kapı açık.
Teşekkür ederim birader.
Rica ederim abi, ne demek. Neyse olsun, gelsin de. Yani ben bunu buna nasıl basacağız acaba? Şunu şöyle mi basacağız? Kapağı nereye gitti lan? Ay anasını, kapağını kaybettik ya. Şimdi şunu da bir basalım. Allah.
Merhaba kardeşim.
Abi video çektin mi?
Çekiyorum. <laughs> Yani inşallah. Evet çekiyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Dikkat edin. Kendinize. Öptüm. Evet.
Aga. Ya abilerle denk geldim. Şu an ben onlardan değilim, onlar benden değil. Bursa'ya gidiyorum ben sipariş teslim etmeye. Ama daldım aralara. Vallahi <laughs> aralarındaydım. GSBS bunlar oğlum. Beni yerler bunlar. Bak şimdi kamyon çekilince önde bunlar bir uzayacak. Benden eser kalmayacak burada. Abi rüzgarına girsem gelebilir miyim acaba ya? Nereye gitti? <laughs> Adamlar 140 yaptı bile, nereye gidiyor? Daha arkadan da gelenler var birkaç tane. Aga beni de bekleyin be. Şöyle yandan geçip çekmek istiyorum da çekemeyeceğim. Yani en fazla çekebileceğim bu yani benim.
Neyse arkadaşlar. Bakayım tamam. Ben kamerayı kapatıyorum. Artık Bursa'ya girince açarım. Kendinize dikkat edin. Şimdilik bay bay. Bursa'ya geldim. Şimdi nerelerdeyim bilmiyorum. Ertuğrul tarafları galiba. Özlüce. Geç. Abi yolu kapatıyorsun, zarf yok. Nasıl olacak? Zarf yok, yolu kapatıyorsun, nasıl olacak? Yolu kapatıyorsun diyorum, zarf yok, nasıl olacak?
Nasıl olacak?
O zaman nakit alırım. Ben bilmem. Eyvallah abim, görüşürüz. Videoda. Ben çekeyim bari sizi ya. Buyurun buyurun. <laughs> Ulan var ya. <laughs> Gene parayı kaptık ya. Nasıl, düz mü? Tamam düz. <laughs>
Kayıtta mıyım lan? Kayıttayım, kapatayım da gerisini orada açarız. Da tamam gördüm işte ya. <laughs> Tam navigasyon açtım. Kardeş ben az önce buraya geldim. Ne? Ana benim buyum çıkmış.
Ne olmuş?
Hey. Şuyum çıkmış. Silikon var mı yanında?
Aynen canım, cebimde taşıyorum.
Oğlum ya. Bay bay.
Evet.
Görüşürüz kanka.
Ağustos'ta gelirsem İstanbul'a yazarsın.
Eylül'de gelirim büyük ihtimalle.
Ay aman hep tamam, Eylül'de gel ya.
Doğum günüm ya, o zamana kadar şey çıkarayım işte. İzin falan.
Aynen, ben sana parti ayarlarım.
Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Siz de. Samet sende yapıştırıcı bir şey var mı? Silikon milikon. Tamam bant olur fark etmez. Benim Angel gene düşmüş anasını satayım, onu bantlayalım ya. Angel Angel. He onu bantlayalım. Tamam geliyorum ben. Ben daha Özlüce'deyim, yeni çıkıyorum. Tamam anca kentte buluşuruz herhalde. Soğanlı şeyde kalmıyor mu oğlum? Terminale doğru kalmıyor mu? <laughs> Aynen benim de durdum ona bakıyorum şimdi. Hı, aşağı. Ben bilmiyorum ki oğlum buraları. Dağın başı. Dağın başı. Benim senin oraya 11 kilometre var daha. Senin oraya kent meydanına yani 11 kilometre var. Aynen.
Vallahi gelirsen olur, fark etmez. Tamam, ben sur yapı yazıyorum konumu, oraya geliyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Tamam, sıkıntı yok, görüşürüz.